Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Ve neza'na ma fi sudurihim min ghillin tecri min tahtihimul enhar. Ve kalu elhamdülillahillezî hedâna lihâzâ ve mâ kunnâ linehtediye levlâ en hedânallâh. Lekad câet rusulu rabbinâ bil hak. Ve nudu en tilkumul cennetu uristumuha bima kuntum ta'malun. Sadakallahul azim. Evet aziz müminler, müjde dolu bir ayeti kerime. Bundan önceki ayetinde Allahu Teala iman edip salih amel işleyenlerin sonsuza dek kalacakları cennete gireceklerini müjdelemişti. Şimdi de cennete nasıl girileceğini bize haber veriyor Allahu Teala. Şimdi bir Müslüman, bir mümin cennete hak etti, cennete girecek. Ama nasıl girecek cennete? وَنَزَعْنَا مَا ف۪ي صُدُورِهِمْ مِنْ غِلٍّ diyor Allahu Teala. Biz onların sadırlarından, sinelerinden, kalplerinden, akıllarından gılden ne varsa hepsini diyor söker alır, atarız, öyle girerler. Gıl nedir aziz müminler? İnsanların birbirlerimize karşı soğukluk, düşmanlık, mesafe, kızgınlık, öfke, kin gibi insanı rahatsız eden hastalık. Şimdi bir mümin cennete girmiş, bir başka mümin de cennete girmiş ama bunlar dünyada birbirlerini tanıyan insanlar. Ve aralarında husumet var, aralarında kin var, aralarında soğukluk var. Şimdi bunlar dünyada zaten bir araya gelmekten haz etmemişler, hoşlanmamışlar. Cennette birbirlerini gördüklerinde cennet nasıl cennet olacak? Değil mi? Cennet hüznün, kinin, öfkenin olmadığı bir yer. Üzüntünün olmadığı bir yer, can sıkıntısının olmadığı bir yer. İşte Rabbimiz diyor ki cennete girerken müminler ben onların kalplerini tertemiz edeceğim. Birbirlerine karşı zerre kadar kötü bir duygu beslemeyecekler. Ki dünyaya dair de aziz müminler kötü anıların da silineceğini biz öğreniyoruz. Hatırlayıp da canları sıkılmasın. Tertemiz bir kalple. İşte Rabbimiz min gillin diyor, onların kalbinde kin adına, öfke adına hiçbir şey kalmayacak. Biz buradan şunu anlıyoruz aziz müminler. Cennete girenlerden dünyadayken birbirlerine kin duyan insanlar olacak.
Olmaması gereken şimdi. Müslüman kime kızar? Kafire kızar değil mi? Demek ki Müslüman Müslümana da kızacak. Hatta bu kızgınlık, bu öfke kin duymaya kadar gidecek. Ama ikisi de mümin. İkisi de cennete girecek ve Allahü Teala kalplerinin o hastalığını alıp dışarıda bırakıp cennete onları öyle gönderecek. İşte bu büyük bir müjde. Dünyada geçmişimize dair bazen bir şeyler hatırlıyoruz, canımız sıkılıyor değil mi? Niye böyle yaptım, niye bunu söyledim gibi. İşte Allahü Teala da bu geçmişten bizim canımızı sıkan, birbirimize karşı duyduğumuz yine olumsuz düşüncelerin cennete giremeyeceğini haber veriyor. Çünkü cennet olumsuzlukların yeri değildir. Ve Rabbimiz gıl kelimesiyle ilgili de aziz müminler, Müslüman olmadan önce insanların birbirlerine karşı düşmanlıklarını Müslümanlıkla bittiğini bize haber veriyor ve buyuruyor ki Enfal suresi altmış üçüncü ayetinde لَوْ أَنْفَقْتَ مَا فِي الْأَرْضِ جَمِيعًا مَا أَلَّفْتَ بَيْنَ قُلُوبِهِمْ. Sen eğer diyor dünya kadar harcama yapsaydın kalplerini kaynaştırmaya gücün yetmezdi. وَلَكِنَّ اللّٰهَ أَلَّفَ بَيْنَهُمْ. Ancak diyor Allah kalplerini kaynaştırdı. Demek ki aziz müminler, insanların olarak biz müminlerin kalplerini kaynaştıran kim? Allahu Teala. Amerikalıya biz kızarız. Ama birisi Müslüman olduğunda ne oluruz? Canciğer oluruz. İngiliz'e kızarız, Fransız'a kızarız biz. Çok çektirdiler Müslümanlara. Yahudilere kızarız, nefret ederiz. Allah'ın melun kulları. Ama içinden birisi Müslüman olsa arkadaşımız olur, kardeşimiz olur, sarılırız, seviniriz onun Müslüman olduğuna. Peki bunun sebebi ne? Düne kadar o Yahudiydi, lanet ediyorduk, nefret ediyorduk. Ama bugün Müslüman oldu, bağrımıza basıyoruz, seviyoruz, kucaklıyoruz, seviniyoruz. İşte bunun diyor Allahü Teala gerekçesi Allah'tır. Kalbinize bu duyguyu veren Allah'tır. Dolayısıyla eğer diyor sen dünyayı harcasaydın insanları kardeş edemezdin. İnsanları bir araya getiremezdin. Kölelerle efendiler. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam dönemindeki bıçak gibi kesilmiş olan iki ayrı grup insan. Yani insan gözüyle bile bakmadıkları köleler İslam geldikten sonra ne olmuş? Kimisi komutan olmuş, kimisi imam olmuş, kimisi müezzin olmuş. Hiç kimse de bunlar rahatsızlık duymamış. Neden? Çünkü o bütün statü, o bütün ayrımcılık ne varsa hepsi geride kalmış. Kardeş olmuşlar. Yine Rabbimiz Ali İmran suresi yüz üçüncü ayetinde وَاَعْتَصِمُوا بِحَبْلِ اللّٰهِ جَمِيعًا وَلَا تَفَرَّقُوا وَاذْكُرُوا نِعْمَةَ اللّٰهِ diyerek başlıyor. Siz diyor Allah'ın ipine sımsıkı sarılın. Allah'ın sizin üzerinizdeki nimetini hatırlayın.
İz kuntum a'dâen fe'ellefe beyne kulûbikum feasbahtum bi ni'metihi ihvâna. Siz birbirlerinize düşmanlardınız. Allah sizin kalplerinizi kaynaştırdı da kardeş kıldı sizi diyerek yine Allahu Teala'nın müdahalesini bize haber veriyor aziz müminler. Yine biz görüyoruz cennette bir sahneyi Allahu Teala bize Hicr suresi kırk yedinci ayetinde anlatıyor. Bu gıl kelimesiyle ilgili. Cennete girerken böyle girecekler. Yani gılden hiçbir şey kalmamış. Ama aklımıza şu soru gelir. Ya cennette acaba tartışırsak bu kin, düşmanlık bir daha oluşur mu? Nihayetinde tamam, cennete girerken sıfır kilometre girildi. Müminler cennete hiçbir manevi kötü duygu düşünceleri taşımadan girdiler. Ama orada oturduk, konuşuyoruz, çay içiyoruz ya da orada oturdular diyelim. Müminler, Allah bizleri de onlardan etsin bilmiyoruz. Konuşurlarken tartıştılar. Tartışma büyüdü, başladılar birbirlerine düşmanlık yapmaya. Ben onun olduğu yere gelmem demeye başladılar. Olur mu böyle şey diye aklımızdan geçtiğinde buna Allahu Teala Hicr suresi kırk yedinci ayetinde cevap veriyor. وَنَزَعْنَا مَا فِي صُدُورِهِمْ مِنْ غِلٍّ إِخْوَانًا عَلَى سُرُرٍ مُتَقَابِلِينَ. Cennette diyor sonsuza dek bunlar, yani cennetlikler oturacaklar, muhabbet edecekler ama zerre kadar kalplerinde gıl olmadan. Demek ki aziz müminler, cennete girerken temizlenecek kalpler cennette de temiz kalacakmış. Cennette istedikleri kadar sohbet etsinler, tartışma olmayacakmış. İstedikleri kadar bir araya gelsinler, muhabbet etsinler, ayrışma olmayacakmış. Ya sen şöyle dedin de bence o öyle değil. Olmayacakmış böyle bir şey. İşte Rabbimiz bunun da müjdesini veriyor aziz müminler. Ve Haşr suresi onuncu ayetinde Yüce Allah bunun duasını da bize yaptırıyor. Dünyadayken de bu haleti ruhiyeye girmemiz için, şimdi cennette bunun müjdesi var. Cennete kesinlikle kötü duygular girmeyecekmiş. Düşmanlık, kin, nefret, husumet, öfke, bunlar cennete girmeyecek. Ama Rabbimiz Haşr suresi onuncu ayetinde dünyada da müminler arasında bunun olmaması için bizden dua etmemizi istiyor ve bize dua öğretiyor. Ve buyuruyor ki Rabbena gfir lena ve li ihvanina ellezine sebekuna bil iman ve la tec'al fi kulubina gillen lillezine amenu. Allah'ım ne olur kalbimde müminlere karşı zerre kadar kin bırakma. İşte aziz müminler, bu duayı mutlaka ama mutlaka yapmamız gerekir ki kalbimizde, çünkü biz neyi görüyoruz? Cennete girecekler arasında birbirlerine karşı kin ve husumet besleyenler olacakmış. İkisi de cennete girecek. İki grup da cennete girecek ama dünyadayken bunlar birbirlerine karşı kinliymişler.
Birbirlerine karşı öfkeliymişler. Birbirlerine karşı husumetliymişler. Açıkmış araları. Demek ki dünyadayken yanılmışlar. İkisi de cennetini kazandığına göre dünyadayken birbirlerine olmaması gereken duyguları beslemişler. İşte bu ayet bize bunun tedavisinin dünyada da mümkün olduğunu haber veriyor. Tamam kullarım diyor. Cennete girerken kesinlikle kalplerinizde ben kötü duygu bırakmam. Tertemiz girersiniz cennete. Ama dünyada da dua edin de kalpleriniz temizlensin. Dünyada da sizi sıkacak, sizi rahatsız edecek, sizi bunaltacak duygularınız kalplerinizde kalmasın ki rahatça yaşayın. Kardeşinize karşı kötü duygu içinde olmayın dünyada. Demek ki Haşr suresi onuncu ayet bizim ne olması lazım? Duamıza dahil olması lazım. Kalplerin sahibi kim? Allah. Biz yanılır mıyız? Yanılırız. Ha o zaman bu dua ne yapar? Allah-u Teala'nın müdahalesine açar kalbimizi. Allah'ım kalbimi sen istediğin gibi olması gerektiği gibi döşe ya Rabbi, tezyin et. Kalbimde gerekli duyguları sen yerleştir ya Rabbi. Kimi seveyim, kimi sevmeyeyim, kime dost olayım, kime düşman olayım. Bunu sen belirle ya Rabbi. Ya mukallibel kulub gibi Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın duası. Ya mukallibel kulub. Sebbit kalbi ala dinikel İslam ve taati. Kalbimizi dini İslam'da sabit eyle. Bu şu demektir. Yani kalplerimizdeki imanı kamil eyle ki doğru adımlar atalım. Doğru düşünceler taşıyalım. Doğru gözle bakalım. Doğru tartalım. Doğru sonuçlar elde edelim. Yanlıştan bizi kurtar ya Rabbi. Diyerek yine Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bir duası aklımıza geliyor. Ne buyuruyordu Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam? Allah'ım beni göz açıp kapayıncaya kadar bile bana bırakma. Beni nefsime, beni bana bırakma ya Rabbi diye Allah'ın terbiyesinden bakın aziz müminler, göz açıp kapayıncaya kadar çıkmamayı isteyen bir dua. Beni bana bırakma ne demektir? Allah'ım beni öyle yakından terbiye et ki göz açıp kapayıncaya kadar bile beni terk etme. Çünkü terk edersen diyor hata ederim. Nefsim devreye girer. O zaman yanlış düşünmeye, yanlış görmeye, yanlış anlamaya başlarım. Ne olur beni terk etme ya Rabbi. İşte bu Rab kelimesinin insanda yani Müslümanda nasıl tecelli etmesi gerektiğini gösteren bir duadır. Müslüman mümin Rab ile yani Allah-u Teala'nın Rab sıfatıyla o kadar iç içe olmalıdır ki gözünü açıp kapayıncaya kadar bile Allah-u Teala'dan uzak olmamalıdır. Ve devam ediyoruz.
Tecri min tahtihimul enhar. Şimdi cennete girdiler. Tertemiz duygularla, kardeşçe, muhabbet dolu bir kalple cennete girdiler. Cennette ne var diyor Allahu Teala? Tecri min tahtihimul enhar. Onların sahip oldukları, onların altlarından akan ırmaklar. Daha önceki ayetlerde ne geçmişti? Altından ırmak akan cennetler diyerek Rabbimiz ırmağı cennete izafe etmiş, bağlamıştı. Burada Müslümanlara bağlıyor, müminlere bağlıyor, cennete giren müminlere. Biz buradan şunu anlıyoruz aziz müminler. Dünyada da var bu. Lüks bir durum. Akan derenin üzerine restoran yapmışlar. Orada insanlar yemek yiyor, lüks. Denizin içine, denizin üzerine restoran yapmışlar. Her yer deniz. Lüks içinde orada yiyip içiyorlar. İşte Rabbimiz. Yani ev var, evin önünden dere akıyor. Bu değil diyor. Ev derenin üzerinde, ev nehrin üzerinde, ev denizin üzerinde. Yani mutluluğun daha üst seviyelerini Rabbimiz haber veriyor. Eğlencenin, güzelliğin, zevkin ve sefanın doruk noktalarını Rabbimiz tahtihimul enhar cümlesiyle haber veriyor. Ve kalu derler ki cennete girenler elhamdülillahillezî hedâna lihâzâ ve mâ kunnâ linehtediye levlâ en hedânallah. Bakın cennetliklerde bizden demiyorlar. Bileğimin gücü. Çok ter döktüm, çok uğraştım, çok çalıştım. Kolaylıkla mı kazandım burayı, hak ettim demiyorlar. Annem sağ olsun, babam sağ olsun, dedem sağ olsun demiyorlar. Allah'ım sana hamdolsun diyor. Sen ikram etmeseydin ben kazanamazdım burayı. Sen merhamet etmeseydin, sen lütfetmeseydin ben kazanamazdım ya Rabbi. Orada aziz müminler yaptığımız ibadetlerin gerçek yönünü de yüzünü de göreceğiz. Yani affedersiniz kaç paralık kulluk etmişiz orada ortaya çıkacak ya. Affedersiniz beş paralık kul olamamışım, kulluğumu güzel yapamamışım ama Allah-u Teala rahmet etmiş. Allah-u Teala merhamet etmiş. Benim kırık dökük ibadetlerime, doğru dürüst yapamadığım kulluğuma değer vermiş. Bana burayı nasip etti. Sana sonsuz hamdü senalar olsun ya Rabbi diyecekler diyor. لَقَدْ جَاءَتْ رُسُلُ رَبِّنَا بِالْحَقِّ. Resullerimiz, peygamberlerimiz hakikati bize tebliğ etmişler. Yani Allah'ın Resulü aleyhissalatü vesselam ve ondan önceki peygamberler cennet var, cehennem var derken neyi söylemişler? Gerçeği söylemişler. Ki Efendimiz aleyhissalatü vesselam kabristana gittiğinde ne diyormuş aziz müminler? Ey ehli kubur, vaat edilenin hak olduğunu gördünüz mü? Dünyada görmüyoruz aziz müminler. Dünyada kör yaşıyoruz. Ama oraya girince, gözümüz toprakla kapatılınca gerçeği görmeye başlayacağız.
İşte burada da bir başka itiraf. Gerçeği getirmişler diyor, gerçeği söylemişler ama insanlar affedersiniz yalancı olunca gerçeğe de talip olmuyorlar. Gidiyorlar yalana, uydurmaya. İşte bu güldür şovlar var ya, yalandan ibaret. Filmler, diziler, bin bir türlü şaklabanlıklar, içleri tıka basa yalan dolu programlar, eğlence programları. İnsanlar kendileri yalancı olunca yalana talip oluyorlar. Dürüst insanın içini sızlatır aziz müminler. Şaklabanlık. Hoşlanmaz dürüst insan. İşte dürüstler cennete girecekler ve diyecekler ki peygamberler doğru söylemiş. Doğruların, dürüstlerin yeriymiş burası. Ne kadar sahtekar varsa, yalancı düzenbaz varsa işleri yok cennette. وَنُودُوا اَنْ تِلْكُمُ الْجَنَّةُ اُورِثْتُمُوهَا. İşte miras diyor Allahu Teala. Varis oldunuz, onlara nida edilecek. İşte size vaat edilen cennet burasıdır denilecek. Bima kuntum. Evet aziz müminler, gerisini getirelim bakalım. Cennete girenler bima kuntum. Şundan dolayı diyor Allahu Teala. Neden dolayı? Ta'malun. Ya, yaptıklarınızdan dolayı. Bima kuntum tu'minun değil aziz müminler. Bima kuntum tu'minun değil. Mümin olduğunuz için değil. Ve bugün insanlarımız iman ettik diye cennete girivereceklerini zannediyorlar. Allahu Teala yok öyle yağma diyor. Kırık dökük de olsa yapacaksınız. Öyle üç kuruşa beş köfte yok diyor. Müminiz ya, cennete gireceğiz. Allahu Teala hayır diyor. Bima kuntum ta'melun. Yaptıklarınızın karşılığı olarak gireceksiniz. Buyurun diyor. E, imanın değeri ne o zaman? İmanın değeri çok büyük aziz müminler ama iman olan insan yerinde duramaz. Yerinde duruyorsa yoktur. Ölü insan düşünün ya, canı yok, kalkabiliyor mu? Hani düşünün, canlı bir insana toplu iğne batırsanız ne yapar? Feryat eder, hoplar kalkar değil mi? Ama ölmüş bir insana çivi çaksanız gık demez. Yok çünkü. Can yok, ne yapsın? İşte imanı fark etmek için harekete bakacağız. Ezan okunduğunda kımıldamıyorsa, Allah'ın emirleri yasakları karşısında tepki vermiyorsa imandan bahsedilmez ki. İman böyle ağzımızda geveleyeceğimiz bir hakikat değil ki ben de müminim, ben de müminim. Göster o zaman. Hani ben bunu arada arada söylüyorum. Ben doktorum deyince doktor olunuyor mu aziz müminler? Var mı böyle bir şey? Benden iyi mimar yok, benden iyi mühendis yok. Var mı? Ha, böyle lafla peynir gemisi yürümezmiş. Allah-u Teala bakınız.
Ali İmran suresi yüz seksen sekizinci ayetinde buna cevap veriyor. La tahsebennellezine yefrahune bima atav ve yuhibbune yuhmedu bima lem yef'alu fe la tahsebennehum bimafazetin minel azab diyor. Bunlar sakın azaptan kaçabileceklerini hesap etmesinler. Kim bunlar? Verdiklerimizi yanlış anlayıp kibirlenenler, sonra yapmadıklarıyla övünenler. Yani kılmadığı namazın sonunda cennete gideceğini, tutmadığı oruçtan dolayı cennete gideceğini, kapanmadığından dolayı cennete gideceğini, yani yaşamadığı İslam'ın meyvesini yiyeceğini zannedenler diyor. Sakın ha, bunlar diyor azaptan kurtulacaklarını hesap etmesin. Dolayısıyla aziz müminler, yapıp ettiklerimiz bizim ne olduğumuzun göstergesidir. Rabbim sırat-ı müstakiminde ayaklarımızı sabit eylesin. Bizi Kur'an'a sımsıkı sarılanlardan eylesin. Evlatlarımızı, neslimizi de sırat-ı müstakiminde daim eylesin. Amin. Elhamdülillahi Rabbil alemin.